Sağlıklı mı buralar? Hijyenik mi?
Hayır.
Hijyenik değil. Sen kaç yaşındasın?
on beş.
on beş. Sen?
Ben on
on beş yaşında çocukları da çalıştırıyorsun. Ne bu, biber mi? seksen ton dışarıda dört tır mal yakaladık. Bozuk değil mi? Biz keyfimize mi alıp götürüyoruz bunları? Annene yedirir misin?
Tabii, tabii, hayır.
Annene yedirmediğin şeyleri başka çocuklara mı yediriyorsun? Bu tarihleri sen mi basıyorsun üstüne?
Evet.
Neye göre tarih basıyorsun buna? Gıda mühendisi çalışıyor mu burada?
Evet.
Allah rızası için bir çağırsana.
Eskiden.
Eskiden. Geliyorsun, kapakları koyuyorsun, kafana göre de şurada tarihleri basıyorsun. Dünün tarihi. Ne güzel ya. seksen ton gıda maddesini ne yapıyordun burada? Hayrına mı tutuyordun burada?
Evet.
Hayrına tutuyordun.
Aynen, aynen, aynen.
Ha, aynen hayrına tutuyordun. Allah'ını seversen ya. Hangisini seçiyorsan seç, bir parmak atsan ağzına. Allah'ını seversen at.
Zaten imha, imha edecekler.
Biz imha edeceğiz, sen satacaksın. Şu gördüğün mal sekiz yıllık ya. sekiz yıldır bunları imha edemedin mi aslanım? Bunların hepsi reçel mi? Bozuk reçeli niye tuttuğunu hala ben anlamadım. Sen bunları insanlara nasıl satarım dersin ya? Bu memleketi ben sizin gibilere kirletir miyim ya? Gaziantep gastronomisiyle ünlü bir şehir. Siz kirletiyorsunuz burayı. Bizzat şikayetçi olacağım. Mahkemeye de gideceğim. Senin gibiler bu memlekette sakız bile satmamalı. Sen o çocuklara bunlara layık gördün ya. Seni Allah'a bile havale etmiyorum ben. Allah senin ne bildiği gibi öyle yapsın. Burayı mühürleyin, derhal mühürleyin.